Ben bileyim, bileyim ne yapacağım ya. Biraz çekip
Sen biliyor musun atmasını?
Kim?
Sen.
Bilmem.
Sen al.
Ya buradan gitmedi mi? Sence atabiliyor mu yine?
Ama o zaman makinem vardı bunun zamanında.
Var ya. Ben iki sene tütün diktim bittikten sonra. Haberin olsun.
Daha o
Yanına oturacağım geldim. Ben ilk defa Kabaca'da öğrendim böyle. Hiç atmadıydım daha o zaman. Millet atarsa ben bakarım.
Bak. Bura bitti hortumlara gari. Ekleri hemen ayırın. Yukarıdakini biz bunları halledelim. Kırmızı hortum tankerin yanına ince bir şekilde.
Başka internete gitti.
Şamrelle bağlayın.
Kim bilmiyor internet?
Dayımla tankerin üstüne atın birinin üstüne.
Raşit bak. <laughs> Ya ya.
Anne internetlik oldu gördün mü?
Ekleri al. Şamrelleri kaybetme.
İnternetten gitmiyor hemen. Çek çek Raşit çek çek.
Ekleri cebine kat.
Çek çek. <laughs>
Evet.
Ucundan koyun ucundan.
<laughs> Düzgün mü koptur? Düzgün koptur.
Yamuk yamuk o batırdı.
Fidanlar güzel ama değil mi? Geçen
Evet.
Dayımı al.
fidanlardan güzel o.
Mert'i ver yanına.
Bir de nasıl da güzel yani.
Ver. İyi sen uzat annene.
Ben yaparım sen git.
Aman git.
Sen de öğrenseydin ya. Bak az kaldı.
Dedim de yaptırmıyor ki, geçmiş araya tek oğlan burada.
Ta
Gitsene sen dondurma yesene bırak.
Abi abi.
<laughs>
Aa,
Saniye bak seri atıyor. Bu kim? Yeliz mi bu?
Bir.
Yeliz.
Bir.
Uyumuyorsun Yeliz.
İyiyim abi. Fazla acaba çocuklar iyi çıktı mı?
Atışlara bakalım.
çıkıyor çıkıyor.
Hadi. Oyun ucunu tuttun sen.
Olacak annem tamam.
Ya insan buraya eline dikip gitmem ona ikiye dönmüşler bitmiş.
Oo, arkadan öğrenene daha bir çıktı.
Ben de hani bir tarla var sandım. Eyele yel de yola.
İyi, dikmişim hala. Geç, geç oynuyor.
Şurada köyün manzarası güzel.
Hadi ben çek bakalım, olmayacak sende.
Ne, ne ne?
Oraya çek oraya. Biraz oraya götür.
Tavı nasıl tavı?
Röportaj yap, röportaj.
Fidanlar güzel bak. Bunlar güzel olur.
Taraf gazetesi yazarı bu.
<laughs>